Ya bu çocuk var ya, ah, ya bizi var ya bir video uğruna nerelere çıkarttı. Gel gel.
Gel be evladım. Gel evladım be.
Bu çocuk da benim başım belada ya.
Geç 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 geç. Selamun aleyküm.
Aleyküm, ne var lan? Abi şimdi nereden çıktık bak. Nereden çıktı burası, ne alaka? <laughs>
Evet dur şunun kapağını da kapatalım şöyle bir.
Normalde böyle girmezdik videolara. Şimdi bir anda çatıdan çıktık.
Evet şimdi bir tane kapağını kapat. Heh, evet.
Heh, kardeşim bizi bir video uğruna nerelere çıkarttın be?
Ama bu çatıya niye çıkarttın diye bir sor.
Heh.
Sor.
Bu çatıya bizi niye çıkardın?
Sormadan söyleyemem.
<laughs> Sen bizi bu çatıya niye çıkardın?
Bugün evimizin çatısında yüz saat geçireceğiz. Yani geçirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Kesinlikle siz bunu denemeyin. Zaten biz sizler için deneyimliyoruz.
İzleyin, eğlenin, gülün, geçin. Hocam.
Bakalım beş saatte mi pes edeceğiz, on saatte mi pes edeceğiz? Hedefimiz yüz saat.
Evet.
Unutma.
Niye çatıya çıktık? Çünkü hani zirvedeyiz yani. Malum.
Sesleri gelmiyor.
Yok, kimsenin sesi yok. Burada hiçbir YouTuber yok. Niye? Çünkü zirve. <laughs> Eğer ki bu videoya yüz bin like gelirse gökdelenin tepesinde gelecek.
Musa. Oo iyi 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 gel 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 iyi güzel güzel.
İyi iyi. Olur da bir YouTuber yaparsa bu videodan ona kayıt gönder. Çaldığına dair.
<laughs> Ya kimse bizden içerik çalacağını sanmıyorum da.
<laughs> Çarpılırsın.
Doğru çarpılırım.
Çarpılırsın deme.
Bu çatıda hayat mücadelesi vereceğiz. Bakalım yüz saat hayatta kalabilecek miyiz bu çatıda?
Kalırım hocam ben. Kaçım tuvaletim gelirse şuraya yaparım.
Şimdi aa biz tuvaleti ne yapacağız?
Şuraya bak, baca var.
Ha bacadan aşağı gidecek.
Takıyorsun şuraya.
<laughs> Şu an elimizde bir ekipman yok. Yavaş yavaş ekipmanlar gelecek. Yatağımız gelecek, ocağımız gelecek, yiyeceklerimiz gelecek, içeceklerimiz gelecek. Yani bir nevi yüz saati tamamlamaya çalışacağız. Bakalım tamamlanabilecek miyiz? Hani başarılı olur muyuz?
Oluruz hocam. Sen M iki B'ye yapamazsın da otur ve izle.
O halde çatıda yüz saat hayatta kalma videosu başlasın.
Çekil. Lan yavaş bas.
Musa'cığım,
Bak bu çatı her anda içeri göçebilirsin. Bak videonun içine bir bakarlar sana yoksun. Ben şurada birazcık uzanacağım, bana karışma. Bana karışma, yüz saatimi nasıl geçirmek istiyorsam öyle geçiririm.
Musa'cığım bak yatağımız yok.
Oh evet.
Yiyeceğimiz yok, yemeğimiz yok. Bunlar yavaş yavaş gelecek. Her bir saatte bir gelecek. Belki dayanamazsak önceden isteriz. Çünkü ben prodüksiyonuna göre ayarladım. Dedim ki her saat başında bize bir şey yollayın.
Peki hocam çatıdan son inen kazanır gelir mi?
Zaten şu an çatıdan son inen kazanır.
Gel bir bilek güreşi alalım gel.
Çatıda da bilek güreşi olmaz be.
Yapmadık demeyiz. <laughs> Gel buraya.
Oğlum ben korkuyorum Musa.
Taş kağıt makas gel. Daha mantıklı.
<laughs> Daha mantıklı çat gelme.
Taş kağıt makas götünü açar kazan. Lan. Twerk twerk'üne. Taş kağıt makas. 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 Ya yap twerk'üne. Dur ben tam izleyemedim. Çek geçeyim şuraya.
Ya git lan. Ya dur oğlum korkuyorum dur.
Twerk at, korkun geçer.
Korkuyorum.
Eğer burada yüz saat geçireceksem gerçekten de evim gibi hissetmek istiyorum ben bunu.
Nasıl? Evinde nasıl hissediyorsun? Bana söyle.
Evimde nasıl hissediyorum? İlk önce bu kadar açık bir alan yok evimin içinde. <laughs>
<laughs> Harbiden. Bir şey değil mi? Şu an manzaralı bir çatı odamız var gibi düşün böyle.
Evet, çatı odamız.
Her yeri görebiliyorsun. Şuraya bakalım dağları görüyoruz ya şurada.
Dağlar dağlar kurban olayım. Tamam yeter gel.
Musa ben biraz oturayım, ayağım bağları çözüldü. Bir de hava hafiften rüzgarlı.
Vallahi. Ayak mı dedin?
Bu arada güvenlik tedbirlerimizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi canımız Allah'a emanet. Öncelikle ben hemen prodüksiyondan yatakları istedim. Buraya bir tane yatak kuralım. Yatağımızı kurduktan sonra yavaş yavaş yiyeceklerimizi, içeceklerimizi bir de ocak ayarladım.
Hı hı.
Yemek de yapacağız. Bildiğin burada Survivor çekeceğiz.
Hadi.
Survivor.
Survival. Benim canım sıkılırsa ne yapacağız?
Nasıl geçecek? Senin canın çıkılırsa ne yapacaksın? Bilmiyorum hocam, ne yapmak istiyorsan yani. Sen burada bekle, ben yatağa getireyim.
Mesela arkadaşlar siz diyelim ki çatıda yüz saatinizi geçireceksiniz. Nasıl geçirirsiniz? Onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bekliyorum. Bekliyorum. Şu an yorumlara yazmanızı bekliyorum.
Şu an çatıda bekliyorum yani.
Yatağı alabilir miyim?
Yatak istiyor bak. Uykusu gelmiş. Aa, yatağımız geliyor.
Bu yatağı, bunu şişireceğiz. Bu pompayı da. Şimdi bekle, daha ocağımız, yemeğimizi getireceğim. Biz burada yemek falan da yapacağız, anladın mı? Yoruluyorum Musa, yardımcı ol biraz.
Vuy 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 vuy.
Al, al şunu ocağa da. Dur, daha geliyor. Daha bir sürü şey var, gelecek.
Sudur düşme. Sana ihtiyacımız vardı. Bize bana güneşin burada olacağını söyle. Oğlum terledim ya. Oğlum bir düşünsene, uzaktan birisi bakıyor. Çatıda bir çocuk var, yatak şişiriyor. Abi güneş vuruyor ya.
E, çatıdayız, bir zahmet vuracak güneş. Allah Allah. Sen Musa nasıl çok çıtı pıtı bir şeysin lan bu videoda. Güneş de vuracak, götün de yanacak.
Ben illa mağara adımı modumu mu açayım? Hocam Türkiye'de bir mister Beast bir biz değil mi? Böyle videolar başkalarından çıkamaz.
E tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Hoca, hocam cesaret edilmeyen tek şey, <laughs> cesaret edilmeyen tek şey.
Şimdi bir dakika, getirdiğim ekipmanları göstermek istiyorum. Burada bir tane ocağımız var, tavamız var. Tavamızın üstünde bir şeyler pişireceğiz.
Hocam P U B G tavası mı be?
Böyle böyle kafana vuracağım bir tane. Ekmeğimiz var. İki adet yumurta.
Sakın beni unutma.
Kruvasanlarımız var. Bisküvimiz var. Çakmak da var. Sana bir çakmak lazım Musa.
Hak ettiysen eyvallah.
Oldu mu şimdi bu?
Meyve suyumuz var. Güzel. Bir dakika, bir tane meyve suyu var.
Bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Ben bunun için kapışırım.
Seni çatıdan aşağı atarım.
Ben bunun için bir tane meyve suyumuz var.
<laughs>
Ben bunun için kapışırım.
Hocam sucuğumuz yok mu şu ya tavanın içine atmalık?
Yumurtamız var da sucuk al almamışlar galiba.
Ya yapma be.
Yumurta var, yumurta. Sıkıntı yok. Ellerimiz mahvolmuş lan.
Ne zannettin? Bebe videoları mı zannettin M iki videosunu ha?
Gözüküyor mu kamerada eller? Iy. Şunu köşeye ayıralım bak şunu.
İyiydi.
Şu köşeye koyalım, aşağı düşmesin. Şurada dursun. Şunu da şöyle şu köşeye koyayım, düşmesinler.
Hocam bak.
Ver biraz ben yardım edeyim, ver.
Allah Allah ya, yardım etmek aklına geldi ha sonunda.
Ver.
Bu nasıl bir teknik ya hocam? Bak o sesi ben vereceğim, bak onu yap bak.
Salak ya. Çatıda halaya var mısın?
Hocam ben <laughs> yanlış yola verdim.
Çatıda.
YouTuber'lar kötü örnek oluyor. Wow.
Hayır hayır. YouTuber'lar çatıda halay çekti.
Ay çekti. Hocam halay böyle çekilmez ki yalnız.
Nasıl çekeceğiz? Burada horon mu tepeceğiz? Bu çatıdan aşağı mı düşmek istiyor?
Çatıda, çatıdaki halayın şey olayı farklı.
Nasıl?
Şöyle kanatlarını açıyorsun.
Ya Musa git, Allah için git ya. Bu arada bu videoyu biz sizler için deneyimliyoruz. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. Bu videoyu sadece izleyip like'ınızı atın, abone olun, bitti bu kadar. Bu arada aşağıdan kaç like bekliyorsun?
Aşağıdan tamı tamına bu videoya elli bin like bekliyorum temizinden. Abi tamam anladık, çok havalı çocuksun. Tamam havayı bastın tamam.
Tamam, bu kadar yeter. Çıkar onu.
yüz saat benim burada harbi canım sıkıldı.
Zaten amaç yüz saati tamamlamaya çalışacağız.
Ha meydan okuyorum.
Meydan okuyoruz.
Ee.
Buradan en son ayrılan kazanır, ben sana diyeyim. Yatağımızı kurduk. Şimdi yatağımızı nereye koyalım Musa'cığım?
Hocam çatı gibi bir seçeneğimiz olduğu için başka.
Tamam, nereye koyalım?
<laughs>
Çatının neresine konumlandıralım? Onu söyle. Şurası iyi mi?
Hocam e, dengeyi ayarlamazsan eğer taklatıp... Abi.
Uzan üstüne. Musa böyle mi uzanacaksın? Nasıl? Rahat mı?
Çok.
Sen burada biraz kal.
Hocam gideceğim, aşağı gideceğim.
Tamam, ben seni <laughs> tutuyorum. Yatak iyi mi?
Çok iyi. İyisin tabi ama.
Ebesinin iki camdan çıkamış M iki B diye bağırıyorlar. Çatıda da olmazsın.
İyi, bizim takipçiler en azından M iki B diyor. Bazılarınki Epes Patos diyor. <laughs>
Bu arada bizim okunuşumuz M iki B. M iki B diyorlar, ona da razıyım. Yatağımızı güzel bir şekilde kurduk. Kıçımız rahat etti ha. Ama ellerimizi yıkamamız lazım bu arada. Bu pis ellerle yemek yemeyiz.
Ben yerim.
Şimdi bir tane meyve suyumuz olduğu için seninle küçük bir challenge yapalım.
Nasıl bir challenge? En uzağa işeyen kadar.
Ya aklına niye böyle şeyler geliyor? E, hayatında hiç ka- kağıttan uçak yaptın mı?
Yok.
Ya saçmalama, lisede yapmışsındır ya.
Yaptım yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
O kadar değil be. Bak elinin bütün pisliğini bana, kirini bana sürüyorsun.
Ya hayır be.
Ne salak e? Hazırsan meyve suyu için kapışmaya hazır mısın?
Hazırım.
Ben challenge'ı getiriyorum. Sana sürpriz olsun. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Challenge'ı nasıl getiriyorsun?
Aşağıdan.
Tutarak mı getiriyorsun?
Meyve suyu için nasıl bir kapışma yapacağız biliyor musun?
Nasıl bir kapışma yapacağız?
Şu kağıda al. Bu elimizdeki A dört kağıtlarıyla kağıttan uçak yapacağız. Fırlatacağız. En uzağa uçağa en uzağa giden meyve suyunu kazanır.
Sınıfta bak övünmek gibi olmasın, en iyi uçağı ben yaparım.
He he aynen aynen aynen.
Bak seyredin.
Bu arada ben size profesyonel bir kağıttan uçak nasıl yapılır onu söyleyeceğim.
Allah aşkına söylesene.
Şöyle Musa gibi ilkten angut gibi böyle kenarlarını kıvırmayın sakın. İki kenarı ortaya getiriyorsunuz. İki kenarını böyle birleştiriyorsunuz, tamam mı? Şöyle güzel bir iz belirliyorsunuz. İlkten bir çizgi böyle. Güzel bir çizgi belirliyorsunuz. Musa salak gibi gitti.
Sen öyle yap. Bak benim tekniğim farklı bak. Şimdi yapacağım, bana hak verecekler.
Böyle ikiye katladım kağıdı. Sonra açıyorum. Ortada bir çizgi oluşuyor. O çizgilere göre kenarlarını katlıyorum şu şekilde.
Sen videosunu falan mı izledin? Doğruyu söyle.
Video izlemedim ben lisede...
Sen bil bak senin böyle çakallıkların var.
Ben vallahi lisede çok yapıyordum. Hayır ben lisede çok yapıyordum.
Sen derse çalışma, bunları babam duysun. Baba bak görüyor musun? Çalışmıyor musun işte?
Bu da uçağa benzemiyor bu arada.
Ben jet uçak yapıyorum ya.
Tamam okey. İki kenarını katladıktan sonra bir tur daha katlıyoruz. Üç kat yapıyoruz bu arada. Bir kat daha katlıyorum.
Arkadaşlar bak şimdi bak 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 seyret. Benimki evet.
Bu arada çok farklı bir uçak yaptın ha.
Oğlum ben sana diyorum, ben en iyi uçağı ben yapardım diyorum. Sen bana inanmıyorsun. Bak.
O nasıl bir uçak lan öyle?
Oğlum bu en iyi uçak. Abim sanki yolcu uçağı yapıyor. O kadar <laughs> güvenlikli yapacak ki. <laughs>
Evet bitti. Benim uçağımın şekli bu şekilde.
Bak.
Bu nasıl bir şekil?
Bak.
Uzay gemisine benziyor lan.
Bak.
Bu nasıl bir şey lan böyle?
Hocam bu çok kullanışlı bak.
Bir, bir noktada atış yapacağım. Şu evin duvarına uçağını değdiren kazanır, tamam mı? Veya kimin uçağı en fazla uzağa giderse o kazanır.
Tamam.
Oğlum çok rüzgar var.
Şaka.
Atacağım hadi. üç, iki, bir.
Hadi.
Oo!
Oraya kadar. Hazır mısın?
Gördün mü?
Bak. Bir, iki. Benim amacım neydi biliyor musun? Uçmayan uçak yapmak.
Lan! Lan! Hayır! Hayır!
Tamam, sakin ol.
Yıkılmadım ayağa.
Sakin ol. Çatıda böyle şeyler yaşanabilir. Bak David. Oraya gideceğim ve onu alacağım, geleceğim.
Onu al gel hadi adamım.
Hey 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 hey.
Aslanım benim. Hey Michael.
Hey, senin için kendimi tehlikeye attım.
Bir dakika.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Taş kağıt makas, o şakaydı.
Benim uçağım. Bir dakika. Meyve suyu benim.
Bu arada arkadaşlar ben niye yaptım biliyor musun? Abimin meyve suyu içmesi için.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Bir tek kişilik yatak. Hangimiz uyuyacağız bunda? Uyuyacağız.
Uyu, sen uyu. Sen uyu, ben bir bakmışsın.
Tabii efendim.
Al suyunu iç. Al kameramanı da ben veriyorum.
Bu niye bu kadar minnak la?
Bence gayet büyük.
Arkadaşlar bu arada bizi hala Instagram'dan eğer takip etmediyseniz ayıp edersiniz. Burada Instagram adresimiz çıkıyor. Aşağıdan hemen oradan geçip Instagram'a yazın, bizi takip edin. Hadi göreyim sizi. Hocam ben yemek yapacağım.
Tamam hadi yemek senden.
Hocam bak bir anda meyve suyunu açarlar içerler, dikkatli ol bak.
Musa yapma. Musa hayır yapma bak.
Bak şunu tamam mı?
Bak bak hakkımla kazandım ben onu.
Yani bak şunu yaparlar bak.
Ver onu.
Bak şunu al, şunu iç.
Ben açmayacaktım belki. Niye açtın?
Al bir şeyler ye, karnın acıkmıştır al.
Ya, lan oğlum ne yapıyorsun?
Çatıda yüz saat seni nasıl geçireceğim? Canım sıkılacak benim. Öyle yapma şöyle.
Ben belgeselde görmüştüm, suyu olmadığı zaman sidiğini içiyordu.
Gel. Gel ben senin susuzluğunu gidereceğim gel. <laughs> Ya millet bütün mahalle götünü gördü ya.
Tüm bunları izledim mahalle.
Lan oğlum ne yaptım sanki?
Poz veriyor.
Bak bunun havasını indirek yatacağımız sıra tekrar şişiririz. Yaklaş kameraman, yaklaş bize. <laughs> Yağımız yok.
Ya. Al yumurtaları, sakın bir tanesini kırma. Ver.
Ben niye yumurtalık oluyorum oğlum?
Ver yumurtalık sensin ver. Sen hem rüzgarlıksın hem yumurtalıksın.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Yak ocağın altını.
İyi ki açık havadayız ha, yoksa patlamıştı bu.
Dur hayır Musa pişirme.
Oy bir sus bir. <laughs> Bak kafam gitti.
Ya yağsız yapıyor bu, bu salak yağsız yumurta yiyor.
Bence bu yumurta olmayacak.
Aa yanıyor şu an, sıkıntı yok.
Tamam o zaman bırak.
Şu an görebiliyorum yandığını. Abo dur dur rüzgar söndürecek şimdi. Söndü şu an.
<laughs> Bu video fikri nereden aklımıza geldi?
Şu an söndü.
Birader ben sana bir şey söyleyeyim. Biz şu an bence Azrail'e meydan okuyoruz.
Ya bir yumurta pişireceğiz. Elimizi yüzümüze bulaştırdık ya dur.
Ya elimizi yüzümüze bulaştırmak, daha pişiremedik çünkü.
Bırak elini, poşeti bıraksana niye? Aa elim yanıyor. Eee tut onu. Aa elim yanıyor. Eee tut onu. Oğlum sıcak bu.
E ben mi sana tut dedim? <laughs> Oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi? Şu an bütün cümle alem bizi izliyor. Abla bakma abla, gir içeriye Allah aşkına, pencereni kapat. Burada ne merak?
Musa bir şey diyeceğim şu an var ya.
Sana ben sadece siper et dedim. Siper, götünü dönmüşsün mahalleye.
Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın.
Ya ben size demedim mi biraz daha çikolata alın?
Musa çikolataları şimdi yemeyeceksin. Ya her şimdiden bir dakika şimdiden hepsini tüketiyorsun.
Ya sana ne? Tamam taş kağıt makas.
Biz burada nasıl zaman geçireceğiz? Aç kalacağız sen her şeyi şimdiden yiyorsun ya.
Ya ben tamam o zaman taş kağıt makas.
Ya yok. Ya Musa şu... <laughs> ağlayacağım ben bu çocukla niye video çekiyorum ya?
Ya yürü git ya. Şimdi sinirden sıçacağım şuraya ya.
Gel bir de suratıma sıç.
Arkadaşlar geçen çatıya çıktım, dediler kaç kişisiniz? Dedim ben mi abi? Bugün nasılsın? Çok cool. Günaydın patron demiyorsun değil mi?
Hayır.
<laughs> mister Beast bana bak bana.
<laughs>
Yiyorsa böyle videolar çek. Bin tane aracı parçaladım. Öyle kolay videolar çekilmez ama. <laughs> Pişer tabii.
Pişiyor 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 pişiyor.
Ne sandın?
Yaklaş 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 bak bak pişiyor pişiyor yaklaş. Güzel güzel pişiyor ha. Ahmet'i çağırayım mı Musa? Çağırayım mı Ahmet?
Ahmet çağırma çağırma. Yemeği bitirek ondan sonra. <laughs>
Ben sen bunları pişirirken burada ufak bir güneşleneyim.
Şu bir şey diyeceğim. Şu yumurtanın üzerindeki siyah siyah şeyleri karabiber zannetme. Bütün toz pislik bunun içine girdi.
Hayat böyle de güzelmiş ha. Hayat böyle olsun anne.
Hayat böyle bir şey olsun anne.
Aa uçak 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 geçiyor Musa. El salla uçağa el salla uçağa el salla.
Aynen gördüler kanka.
Bu arada hala videoya like atmadıysanız aşağıdan o güzel parmaklarınızı like tuşuna dokunup bizi mutlu edebilirsiniz. Ve abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Islak mendil istesene.
Bu sefer sen git, bana ne ya?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hep yeniliyor. Geç.
Bu benim kaderim. Arkadaşlar bu aşağı indiğimde sadece çatının alt kısmına iniyorum. Yani çatıdan dışarı çıkmıyorum. Haberiniz olsun. Bana aşağıdan almam gerekenleri uzatıyorlar. Ben de alıyorum geliyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Tamamen videonun kurallarına uyuyorum. Haberiniz olsun.
Birazcık da şuraya bırakayım şöyle güneş pişirsin üstten.
Al ıslak mendil. Bunu niye kapattın altını sen?
Hocam pişti.
Ya Musa pişmedi daha, o beyazı cıvık cıvık ne yapıyorsun sen ya? Böyle mi bizi yedireceksin?
Seviyor. Aa bak hepsi yumurtaya geldi. Gelin birer lokma siz de atıştırın be.
Martılar ağlarken çöp... O değil değil lan, Ahmet Kaya şu an mezarında ters döndü abi.
Martılar ağlarken mi? Senin nasıl bir iç dünyan var?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bak sarıya bak.
Lan ne yapıyorsun lan? Ya Musa ziyan ettin ya.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu ben ekmek banarım oraya. Oraya.
Bak ziyan etti bak. Şov yapacak diye ziyan etti ya.
Ek, hayır hayır ekmek banarım ben oraya.
Banmazsan bir seni aşağıdan aşağı atarım.
Tamam banarım, tamam banarım. Kendisi adı, adaya veda.
Kullandın yumurtayı ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bence oldu abi artık bak.
Musa ben bunu yiyemem, cıvık cıvık hala.
Ben yerim.
Vallahi hala cıvık cıvık.
Yanıyor, altı yanıyor. Bu arada bir şey söyleyeyim, ben bu sarıyı niye bıraktım buraya da?
Ha niye bıraktın?
Oğlum bir tane kuş gelir melir proteini şuradan alır. Sevabı ben kazanırım. Belki bir karınca gelip buradan yiyecek. Sen nereden biliyorsun? Bir karınca.
Sen çok yüce gönüllü bir çocuksun ha.
Öyle. Bir demek ki ben.
Kendi karnını doyurdun, bir de karıncayı martıyı düşünüyorsun.
He.
Evet şöyle görmüş olduğunuz gibi yumurtamız oldu. Bu Musa'nın yaptığı yumurta.
Evet abi sen Refika'nın mutfağı gibi niye yemeği sunuyorsun?
Musa sen beni niye sofra bezi olarak kullandın? Ben senin için tutuyorum yumurtayı. Ye bakayım.
<laughs> Of. Of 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 of. Ya böyle bir yumurta yok ya.
Ben sana canımı çektirdim. Ver bana da ver.
Of mis gibi olmuş lan.
Abi çok güzel.
Çok iyi olmuş.
Ben de yiyeyim bir.
Of. Hmm.
Güzel ha. Tuzu eksik, tuzu. Tuzu yok, yağ yok. Bu kuru kuru yedik ya. Al ben meyve suyuyla ekmek yiyeceğim.
Bitirdin.
Meyve suyuyla ekmek yiyeceğim. Bu böyle karnım doymadı benim. Böyle daha güzel. Meyve suyuyla ekmek. Musa sen hepsini bitireceksin. Bize akşama bir şey bırakmayacaksın ya.
Meyve suyu içiyorsun orada.
Bak senin yumurtana arı geldi.
Bak ne dedim sana? Elbet biri gelir.
Arı var lan Musa. Musa arı var. Vallahi birimizi soksa var ya.
Hocam bal gibi çocuklarız ya, o yüzden geliyor. Bitirdin hala ne içiyormuş gibi yapıyor?
Belki o hissiyatı almak istiyorum böyle.
Başka bir şey istiyor musun?
Ne var ne var ki Musa ya? Karnım doymadı benim.
Ne var ki, ne var ki?
Çikolata versene bana.
Bir sana, üç bana. Tamam al al.
Niyeymiş? Üç sana bir bana.
Heh şimdi oldu.
Bu arada bazen videolarda aksilikler yaşayabiliyoruz. Mesela bugün rüzgar olmaması lazımdı. O yüzden rüzgar bizi bir tık zorluyor.
Bize suya ihtiyacımız var.
Sen suyu hayvan gibi içtin bitirdin ya. Bir dakika, bizi kameraman suyunu sana verdi.
Olabilir.
Benle bölüşmen lazım o zaman, ver. Musa bölüş benimle. Ne olur bak yapma be. Bak ikimiz burada vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Al. <clears throat> Bütün mahalle geçerken bizi izliyor.
Şunu buraya koyalım. Gel sen Titanic yapalım.
Çok huzurlu.
Titanic.
Hocam dikkat et, Titanic'in sonunda iyi şeyler olmuyor. <laughs> Oo, hey Jake. Hey Jake, aşağıda köpek balıkları bizi bekliyor. <laughs> Batıyor ve biz hala aşk yaşıyoruz mal gibi.
İstanbul benim olacaksın lan falan diyormuşum. Yükseliyormuş.
Aynen, oradan bir martı sana sesleniyor. Aynen kardeşim.
Şu diyarın bahtı kara. Şu an videonun on altıncı saatindeyiz. Musa'nın son hali.
Kimse yok mu lan? Lan ses verin lan. Lan oğlum lan burada iki kişiyiz lan. Burası çok soğuk anne. Anne duyuyorsun beni biliyorum.
Hey oğlum seninle gurur duyuyorum.
Hey hey hey.
<laughs> Öyle deyip kendi çatını aşağı atıyor musun?
Benim tuvaletim geldi.
Yemin et.
Ciddiyim, benim tuvaletim geldi.
Ne yapacağız?
Kamerayı kapatın da şuraya işeyim.
Namahrem, namahrem. Kamerayı kapatın. Ne yapıyorsun lan sen?
Sen söyle. Pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Ya Musa ciddi ciddi şuraya işedin mi ya?
Hocam olur ama yani senin tuvaletin gel.
Manyak bu ya.
Hey David, beni seviyor musun? Hey David.
Dur lan.
Hani
<laughs> Videonun daha yüzde yirmi beşi yüzde otuzundayız. Yani yüz saat tamamlamamızda daha yüzde yetmişlik bir oran var. Erzağımızı bitirdik.
evet.
Enerjimizi bitirdik.
Doğru.
Ne yapacağız?
Hocam benim canım burada sıkıldı. Birazcık şurada canım sıkılsın istiyorum.
Tamam git o köşeye gitse dikkatli ol.
Birazcık can, canım şurada sıkılsın. Hep küçükken örümcek adam olmak istemiştim. Oldun mu? Oldun mu? Mental sağlığımız hiç iyi değil arkadaşlar. Az önce hissedilen örümcek adam gerçekten lan.
Çatıda biraz daha fazla kalırsak abi eğer otomatikman kekoya dönüşeceğim. Bak görüyor musun? Oturuşa. <laughs>
Bir şey diyeceğim, bu arada hava kararmak üzere.
Evet evet, güneş batıyor şu an yavaş yavaş. Bayağı saat oldu. Yemek yedik.
Eğlendik.
Senin hala tuvaletin gelmedi.
Benim hala gelmedi, benim akşama doğru gelir.
Akşama doğru gelir. <laughs> Benimkinin saatini ben biliyorum.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs> Akşam geliyor. <laughs> Korkma, sıkıntı yok ya.
Ben akşam burada korkarım ha. Şimdi akşam oldu, nasıl uyuyacağız biz burada?
Tam şuraya doğru bak. Şöyle yassı bir şekilde.
Yatsı bir şekilde aşağı doğru.
Yağmur yağarsa sıkıntı.
Aa evet. Hava durumuna bakayım mı? Hava durumuna bakayım bir dakika dur.
Bir bak bakayım.
Yok. Bugün yağmur yok. Sıkıntı yok. Evet şu an evet rahat olabiliriz. Yağmur yokmuş.
Rahat olabiliriz. Rahat ol. Ayağa kalk ve rahat ol.
Evet.
Bak bak nereye gidiyor bak. Hey David yapma, gel buraya.
Bana engel olamazsın Michael. Senin ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Terapi yapalım. Yoga.
Terapi mi? Ha.
Gel.
Ben az önce yaptım terapiyi.
Nasıl?
İçimdeki bütün kötülükleri saldım.
Allah seni bela.
Gel tamam gel terapiye bak gel.
Evet bak şimdi ayaklarımızı böyle bağdaş yapıyoruz.
Böyle yapıyoruz. Sofrada oturur gibi. Yer sofrasında.
Derin nefes al.
Al.
Siktir et.
Oo, en sevdiğim, dur bekle.
Derin nefes çek. Siktir et.
İşte bu. Çok huzurluyum moruk, çok huzurluyum.
Al, derin nefes al. Siktir et.
Ettim, ettim hepsini. Bütün dertleri ettim şu an.
Evet. Şu an nasılsın?
Şu an mı çok bombastiyim.
Aa burada, oha. Paranormal. Çatı katında kemik buldum.
Martılar götürmüş olabilir.
Martılar ağlardı çöplüklerde. Biz seninle. <laughs> Ben bir tane şarkı patlatayım. Beni güzelce dinle.
Yaptım, yaptım, dinliyorum.
Tamam mı? Hadi. Alev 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 yanıyor dünya.
Tek kelime etme.
Şimdi gel sana tuvaletlerimizi belirleyeceğiz.
Tamam.
Şu görmüş olduğun baca boşluğu senin tuvaletin.
Tamam.
Burası da benim tuvaletim, tamam mı?
Bakayım ne kadar derin.
Bakalım hangisi biz... Ne yapıyor? Niye tükürüyorlar?
Hani orada hani yere yapışma sesi gelecek ya, ne kadar.
Siz hiç baca borusunun sesini duydunuz mu? Ne diyor? Yaklaşın.
Gel. Musa'nın götünün kılığı. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Şu anda bu videoyu izleyenlere de bu sorum, sana da bir sorum var.
Tamam.
Dün, bütün dünya senin sesini duyacak. Bütün dünyaya ne demek isterdin?
bir liram var mı? bir liran var mı? bir liran var mı? sekiz milyar T L mi olur oğlum? Herkes bir lira verirse. <laughs> Arkadaşlar şurada bir spor yapıp geleceğim. Affınıza sığınıyorum, saygısızlık olmasın.
Nesin sen, bin dört yüz elli çağrın mı?
Vallahi abi ben de Allah razı olsun, hepinizi seviyorum.
<laughs>
<laughs> Bu arada Harun abi çok seviyorum.
Bastı. Biz Harun abi seviyoruz zaten, bir şey demedim ki.
Biz sevmediklerimizin videoda ismini de geçirmeyiz. Herkes ayıksın. En uzağa tükürüğünü atan kazanır.
Sen manyak mısın? Senin kafa yaptığı ha çatı katı.
Vallahi bilmiyorum. Çok hiç iyi değilim.
Bu tabi böyle mal mal hareketler yap.
Ya siktir git sen yap biraz.
Güzel, bu...
Arkadaşlar bak şimdi nasıl uydu oluyorum, seyredin. Bak şu an uyduyor.
Sen uyudusun, ben uyumadım.
İyi iyi, kamerayı kapat, gidiyoruz gidiyoruz.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, videonun başında ayaklarımız titriyordu bu çatı yürürken. Şimdi babamızın bostanı gibi böyle yürüyoruz.
He, harbiden ha. Hocam ben bir şey söyleyeceğim. Şuradan koşup koşup diğer çatıya geçeyim mi?
Bir şey değil mi? Videonun başından beri benim de aklımda o vardı.
Vallahi.
<laughs> Oha gel sana çatı bir klip çıkartalım.
Hadi çıkartalım.
Hadi gel.
Sensiz iyi değilim sanma. <laughs> Ama bu yeni çıkacak şarkı. Bunu söyleyemeyiz, bu sürpriz. Bu arada arkadaşlar yeni şarkımız çıkıyor. Herkes hazır olsun. <laughs> Burada verdim güzel haberi. Yakında kışa doğru güzel bir şarkımız çıkacak. Herkes hazır olsun. Çok pis duygusal bir şarkı geliyor.
Bu arada takıldığımız alan da kısıtlı olduğu için bir tık da insanın canı sıkılıyor burada.
Evet.
Burayı temizli mi lan Musa?
Ya gelsene abi, düşersin ha. Arkadaşlar abimin canı sıkıntısından o çatıyı düzenleme işlemlerine girdi. Babamın gözüne girmeye çalışıyor. Ben çikolata yiyorum. Oğlum ya yüz saat harbi sıkıcıymış ha. Of. Adam yüz saati nasıl geçireceğini şaşırdı. Oğlum ne yaptın lan sen, şu toprağı nereden çıkardın? <laughs> Yapma dur, yapma dur. <laughs> Onun gözüme bir şey giriyor. Bir de böyle çek.
Ver bana.
Neyi ver sana?
Ver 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 hepsini ver.
Hepsini ver. Oldu paşam, başka? Vallahi bu çocuk var ya çok git geldi abi. Az önce elini temizledi, şimdi tekrar geri gitti toprağa dokundu. Sen şaka mısın be? Bak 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 elini siliyor, bak bir daha gidip şimdi toprak temizleyecek. Ben uyumak istiyorum. Harbi diyorum, şaka yapmıyorum. Kaslı kollarımın uyumaya ihtiyacı yok. Güzel kızlar D M'den yaz.
Gel yatağını kuralım. Senin uykun gelmiş gel.
Evet. Dur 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 öyle yapma, gel direkt ser. O kadar uykum gelmiş ki. Abi birazcık ben uyuyayım sonra sen kalk. Ben seni koruyayım. Vardiyalı. Atmacalar gelip ya kafamıza sıçarsa.
Bu arada hava biraz esiyor, üşümeye başladım ha.
Üşüdüm oğlum ben.
Sabah havanın sıcaklığını aldırıp mont falan almadık.
Erzağımız da bitti.
Senin yüzünden. Gel, gel bunu yakak biraz ısınalım.
Getir tamam, şuraya getir azıcık. Gazımız bitmesin ama. Ver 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 ver. Aktı. Abi gaz doldu abi. <laughs> Abi bence şu an yaptığım çok riskli bir şey. Bence. Ananı satayım, ne yapıyorsun, salak mısın?
Ya da boş ver.
Böyle iyicene.
Bak kameraman da şimdi evine gidecek. Ver ver. Ver, kameraman evine gidiyor oğlum. Çatıda mı bizimle beraber kalacak zannediyorsun? O YouTuber mı? Kardeşim.
Oğlum ben sakallarımı tıraş etmişim. Yolunmuş tavuk gibiyim lan.
Oğlum benim saçlarım havalanmış lan. He.
Sen inersen ben de inerim ona göre.
Ben iniyorum.
Daha dur hava kararmadı Musa, havanın kararmasına yarım saat var.
Karardı oğlum, güneş battı ya. Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin, Allah'a emanetsiniz. Abi ben gerçekten üşüdüm ya. Ciddiyim oğlum, yüz saat zaten benim için oldu şu an yüz saat. Aksini iddia etmeyin, bence yüz saat kaldık. Ciddiyim.
Nasılım? Görmüş olduğunuz gibi çatıda vakit böyle geçiyor. Çatıda çok da hızlı vakit geçmiyormuş, onu anladık. Belli sınırlı bir alanımız olduğu için yani insanın canı sıkılabiliyor bir saatten sonra. O yüzden evimi özledim. O dolabı açıp istediğim yiyeceğim yemekler yok burada. Yok.
Adem'le
Şey diyeyim mi? Çatıda yüz saat deneyi nasıl geçiyor senin için Musa?
Kameraman olarak geçiyor şu an.
Bir şey diyeceğim, ben hafiften ekipmanları içeri doğru göndereyim. Çünkü akşam uyuduğumuzda bunlar aşağı düştüğünde kurtaramayız. İçeri koyuyorum ekipmanları. Bu ıslak mendil kalsın, duş alırız gece. <laughs> Bunu da alıyorum. Bunlar aşağı doğru. Bunlar aşağıda kalsın. Musa kapağını kapatıyorum. Aşağı gece sen inersin inersin çakallık yapıp. O yüzden akşam inme diye ben uyurken inersin sen gidersin uyursun uyursun. Kapatayım. Kapattım. Ah düşüyordum.
Dikkat et bebeğim.
Sağ ol ya.
<laughs> Hadi siktir olup gidelim ya.
Heh. Çatıda birinci günüm konuşmam böyle. Çatıda...
Çatıda ikinci günümüz ve konuşmamız böyle. Çatıda...
Çok yorucu lan bu kamera.
Evet, ne zannediyorsun?
Çok yorucu.
Sağ kolunu al, senin sağ kolun daha kuvvetli.
Abi hadi gidelim ya.
<laughs> Üşüdün mü?
Hala üşüdüm mü diyorsun oğlum, senin çatıdan aşağı atacağım en son.
Tamam okey, o zaman bitir, bitir videoyu.
Arkadaşlar sizleri çok öpüyoruz. Bu çatıya çıkma maceramız <laughs> buraya kadardı. Harbiden diyorum, bir süre sonra uyduya dönüşeceğim. <laughs> Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Her şey sizler için, gerçekten sizi şu çatıda eğlendirmek için. <laughs> Bütün çatının içinden geçtik.
Anasını alın.
Dediğim gibi aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yani büyük ayıp edersiniz eğer ab- abone olmazsanız. Zaten bu dakikaya kadar da like attığınızı düşünüyorum. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar sırlar dünyasına gidiyorum bakın şimdi.
İlk elenen Musa oldu.
Oğlum çok üşümüşüz lan, burası çok böyle sıcak.
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I kill this. I'm better.